Şu zavallı hayaletler. Bort gezegeninde pek çok hayalet yaşardı. Yaşar mıydı? Geçinip giderdi. Sürünmeden yaşamaya çalışırdı diyelim. Her yerde olan diğer hayaletler gibi onlar da bir takım kayaların oyuklarında, bazı yıkık dökük şatolarda, terk edilmiş bir kulede, bir tavan arasında otururlardı. Gece yarısı olduğunda sığınaklardan çıkar, bortluları korkutmak için Bort gezegeninin baştan sona dolaşmaya giderlerdi. Fakat bortlular korkmuyordu. Onlar akıllı insanlardı ve böyle şeylere inanmıyorlardı. Onları gördüklerinde öyle alay ediyorlardı ki sonunda hayaletler utançla oraya buraya kaçıyorlardı. Örneğin bir hayalet korkunç bir ses çıkarmak için zincirlerin halkalarını birbirine sürttüğünde bir bortlu hemen bağırıyordu. "Hey hayalet, bak zincirlerinin biraz yağlanmaya ihtiyacı var." Bir başka hayalet diyelim ki beyaz çarşafını sağa sola sallıyor. İşte o sırada ufak tefek bir bortlu ona şöyle seslenirdi. "Hey hayalet, haydi doğru bir iş yap. O çarşafını çıkar ve çamaşır makinesine at. Onun güzelce yıkanmaya ihtiyacı var." Gecenin sonunda hayaletler kendilerini yorgun, bitkin, tükenmiş ve de kuyrukları yere düşmüş bir halde yuvalarında bulurlardı. Ağlaşır, sızlanır ve de söylenirlerdi. İnanılacak gibi değil. Evinin balkonunda havalan bir hanım bana ne söylediğini biliyor musunuz? Bak sana söylüyorum, geç kaldın. Senin saatin geri kalmış. Sizin oralarda saatlerinizi tamir edecek bir saatçi hayalet yok mu dedi. Peki ya bana? Benim için kapının üstünde raptiyeyle tutturulmuş bir not bırakmışlar. Not da şöyle yazıyordu. Sayın Bay Hayalet, evi gezme işinizi bitirdiğinizde lütfen kapıyı kapatın. Geçen gece kapıyı açık bırakmışsınız. Evin içine sokak kedileri dolmuş. Onlar da bizim pisiciğinin sütünü içmişler. Artık hayaletlere saygı duyulmuyor. İnançları tükenmiş artık. Bir şeyler yapmak gerekiyor. O halde duyalım ne gibi şeyler.
İçlerinden biri bir protesto yürüyüşü yapalım diye önerdi. Bir diğeri hep birlikte Bort gezegeninden ki bütün çanları çalalım. Böylece onların rahat bir uyku uyumalarını engellemiş oluruz dedi. Sonunda söz söyleme sırası en yaşlı ve en bilge hayalete geldi. Baylar ve bayanlar dedi bir yandan da eskiyen çarşafındaki bir yırtığı dikmekle meşguldü. Sevgili arkadaşlarım, yapacak bir şey yok. Bortluları bir daha asla korkutamayacağız. Onlar bizim gürültülerimizi, patırtılarımızı, alışkanlıklarımızı, yaptığımız her numarayı tanıyorlar. Bizim yöntemlerimiz onları korkutmaya yetmiyor. Hayır, artık yapacak hiçbir şey kalmadı burada. Nasıl burada? Bu gezegende demek istiyorum. Buradan göç etmek, çekip gitmek gerekir. Belki de sadece sineklerin ve sivrisineklerin yaşadığı bir gezegene gitmeliyiz. Hayır efendim, ben uygun bir gezegen biliyorum. Adını söyle, adını söyle. Adı Dünya gezegeni. Aşağıdaki şu mavi ışıklı noktacığı görüyor musunuz? İşte o. Ben sözüne güvenilir bir kişiden dünyada yaşayan milyonlarca çocuğun daha hayaletten korkulduğunu, konuşulduğunu duydum. O anda başlarını yorganın altına sakladıklarını öğrendim. Ne güzel, bu olabilir mi? Bunu biliyorum dedi yaşlı hayalet. Bunu bana asla yalan söylemeyen biri söyledi. Dört bir yandan sesler yükseldi. Oylama, oylamaya geçelim. Neyi oylayacağız? Dünya gezegenine göç etmeyi. İsteyenler çarşaflarının bir ucunu havaya kaldırsınlar şimdi. Öylece durun. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, kırk bin, kırk milyon. Bu arada karşı çıkan var mı? bir, iki. Büyük çoğunluk gitmekten yana. Bu durumda gidiyoruz. Karşı çıkanlar da gelecek mi? Bilinen bir gerçek de azlığın çokluğu izlemek zorunda olduğudur. Ne zaman yola çıkacağız? Yarın akşam. Hava kararır, kararmaz. Ertesi akşam gökyüzünde birkaç ay belirmeden önce Bort gezegeninde tam on dört tane ay vardı ve bunların birbirleriyle çarpışmadan nasıl dönebildiklerini kimse anlamazdı. Bortlu hayaletler sıraya girdiler ve çarşaflarını sessiz kanatlar gibi çırptılar. Böylece beyaz füzeler gibi uzaydan yola koyuldular. Yolu şaşırmayız değil mi? Sen hiç korkma, bizim ihtiyar gökyüzündeki yolları tıpkı çarşaftaki delikler gibi iyi tanır.
Hayaletler ışık hızında yol alarak kısa sürede kendilerini ayın yakınlığında buldular. Tam da dünyaya inmeye hazırlandıklarında ve derhal işe koyulmaya heyecanına kapıldıkları sırada bir başka hayalet sürüsünün boşlukta kendilerine doğru yaklaşmakta olduğunu gördüler. Selam, kendinizi tanıtınız. Siz de kimsiniz? Sayılmaz. İlk önce biz sorduk. Siz cevap verin. Bizler dünyalı hayaletleriz. Buradan uzaklaşıyoruz. Çünkü dünyada hayaletlerden korkan hiç kimse kalmamış. Peki nereye gidiyorsunuz? Bort gezegenine gidiyoruz. Bize orada hala yapacak işlerin olduğunu söylediler. Zavallılar, siz ne söylediğiniz farkında mısınız? Biz Bort'tan kaçıyoruz. Çünkü orada hayaletler için yapılacak hiç iş yok. Tüh ya, işte bu hiç iyi olmadı. Ne yapacağız? Birleşelim ve hep beraber korkakların olduğu bir gezegeni aramaya gidelim. Bu ıssız boşlukta en azından bir tek tane de olsa böyle bir yer mutlaka olmalı. Tamam, o zaman öyle yapalım. Ve öyle yaptılar. İki grup birleştiler ve kötü sesler çıkarıp uçurumlardan aşağı indiler.